Serseri kurşun. Serseri kurşun gibi yüreğimden vurdu beni. Serseri kurşun gibi yüreğimden vurdu beni yar. Yüreğimden vurdu beni yar. Derere, derere, dererererem, dererereririreyrem, derererereyram. Serseri kurşun gibi yüreğimden vurdu beni. Serseri kurşun gibi yüreğimden vurdu beni yar. Yüreğimden vurdu beni yar. Derere, derere, dererere, dererere, dererererem. Sevgiyi öldürdü, aşkı mezara mı gömdü? Sevgiyi öldürdü, aşkı mezara mı gömdü yar? Derererere, derererererem, derererererem. Eski yarim işte böyle, yeni yari arıyorum. Eski yarim işte böyle, yeni yari arıyorum. Arıyorum, soruyorum, yeni yari arıyorum yar. Dererereriram, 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 dererereriram. Deli gibi seviyorum, onun için ölüyorum. Arıyorum, soruyorum, yeni yari arıyorum yar. Dererererere, derererereriram, derererereriram. Serseri kurşun gibi yüreğimden vurdu beni. Serseri kurşun gibi yüreğimden vurdu beni yar. Derererererem, dererererere, derererererem.
Kırmızıya bas, kırmızı.